Merhaba arkadaşlar, RTR 200'den herkese merhabalar. 2023 model ocağın 20'sinde aldım. Bakın şöyle 3 basamak 11. Şurası 10'da birler basamağı, yani bu kilometrenin 10'da biri. 10'da 4 kilometre, yani 400 metre demek. 11.001 kilometrede ve 400 metrede yol almış araç. Size bununla ilgili biraz bir şeyler anlatmak istiyorum. Motorla ufak bir kaza da geçirdim ayrıca. Daha yeni oldu. Arkadaşlar ekonomisi harika. Parçaları ucuz. Tamam. Alınabilecek, gezilebilecek. Bakımı kolay. LED farları var. Modları var. Frenleri güzel. ABS'si güzel. Yani ilk motor olarak, performans motor olarak hafif böyle hor kullanmaya da gelen bir motor tavsiye ediyorum. Yani bu zamana kadar da yolda bırakma, ne bileyim rahatsız edici bir şey olmadı. Fabrika toplama hataları artık onu herkes çözdü. Alacak arkadaşım bu motorun ABS kablosuna, motor bölgesindeki kablolara, motor bölgesindeki hortumlara bir zahmet dikkat ediversin yani. Tamam. Vlog istiyorsunuz. Bazı arkadaşlar söylüyor hani nasıl kullanıyorsun sen bunu diye. Şey gibi kullanmıyorum yani. Gözüm gibi bakmıyorum motora. Bu motor gerçekten kullanılan bir motor. Virajlarda olsun, hızlanmalarda olsun. Şu anda artık 11.000 kilometreye geldiği için iyice açılmış durumda. Garip bir şekilde motorun titreşimi azaldı. Bakın uzun kilometre yaparsanız motor daha da verimlileşiyor. Bana kalırsa sıfır bir tane alın kendinize, alacak olanlara söylüyorum. Ve onu uzun bir süre kullanın ya da elinizden çıkarmayın. Yani bu kadar az yakan, parçası bol bulunan, çok satan bir motor olacak bu. Size bunun garantisini verebilirim. Çünkü zaten şu anda da yüksek satışları. Kesinlikle el altında bulunması gereken bir güzellik yani. Ve şikayetçi olduğum bir noktası da yok yani. Keşke bir NK 250 ile falan karşılaştırabilsek. Burada yanımızda olsa yani Bajaj'la karşılaştırabilsek. Benim gerçekten gönlümü fethetti yani arkadaşlar. Titreşim azlığı olsun. Ekonomisi gidişi olsun. 3 litrenin üzerini bir kere falan gördüm herhalde. Onda da artık her yere son gaz mı gitmiştim, ne yapmıştım? Bir depoyu öyle yaktım yani. Ya da ben yanlış hesapladım, bilmiyorum, yanlış hatırlıyorum. Ama benim cebimi üzmedi. Ne bakım olarak ne gidişat olarak. Orijinal lastiklerle ilgili çok konuşuyoruz. Ama bakın ben bu lastikle buralara kadar yatıyorum. Yani tam şuraları görmüyor ama şu bölgelere kadar yatıyor. Biraz daha zorladığımda yana virajlarda atma yapıyor. Bu lastikler dandik lastik değil yani. Tırnağınızı şöyle hafiften batırdığınızda iz kalıyor. Yumuşak lastik normal kullanıcıya gider yani her türlü.
Yani çok viraja yatıp kalkmıyorsanız, böyle üst düzey bir sürüş tarzınız yoksa yani neden ben acele etmeyi doğru bulmuyorum yani. Arada vidaları kontrol edin. Sağını solunu bir gevşeme vesaire olabilir. Tek tek silindir yani motorların hepsinde var bu. Sıcak soğuk fark etmiyor. Gazlıyorum. Normal kullanıyorum. Yani hep sürekli dip gaz yapmıyorum ama onu söyleyeyim. Arada düzlükleri hızlı geçiyorum. Tekrardan normal yola geldiği zaman gazdan birazcık elimi çekiyorum. 6000-7000 devre indiriyorum motoru. O civarlarda dinlendiriyorum yani. Sürekli dip gaz yapmanızı tavsiye etmem açıkçası. Hava yağ soğutmalı bir motor. Ama NK 250 olsaydı mesela sürekli dip gaz gezerdim onunla. Viraj çıkışı, viraj içi. Anlattık yani bunları hep. Sesi olsun. Yani ne bileyim, bence mükemmel bir motor ya. Bu fiyata alınabilecek. Yani Yamaha'nın 125'likleridir. Ne bileyim Honda'nın 125'liği. Yani bu fiyata hiçbir şey alamıyorsunuz arkadaşlar. 100 bin lira verip ve o motorlar da Çin'de üretiliyor. Bu da Hindistan'da üretiliyor. Yani neredeyse titreşimi yok gibi bir şey ya. Yağ kaçağımız yok. Hep kontrol ediyorum. Hani benim kullanımımda yağ kaçağı olmasını beklerdim ama demek ki rodajda çok sıkıştıramadık motoru. Rodajda sıkıştıran arkadaşlar genelde yağ kaçağı yaptırmayı başardılar. Ben de o kadar sıkıştırıyorum ama hiçbir şekilde yağ kaçağı olmadı. Ya benim şansım var ya da onlar çok kötü kullanıyor motorlarını. Alt sakalı söktüm. Vallahi arkadaşlar alın gül gibi binin ya. Daha Allah'tan belanızı mı istiyorsunuz? Konforu var ne bileyim ya. Oturuş pozisyonu güzel. Ampulleri led. Motor bloğu sağlam. Yani şu bloktan 2016'da üretmişler bu 200'lük bloğu. İlk ürettiklerinde karbüratörlüymüş. Sonradan Euro 3, Euro 4, Euro 5 enjeksiyona geçmişler. Bu en son Euro 5'lerde biraz kısılmak zorunda kalmış motor. Yani Euro 4'leri daha da iyi gidiyormuş. Benim anladığım kadarıyla. Tasarım harikası. Benim açımdan iyi, herhangi bir sorun yok yani. Yağ değişim aralıkları ve yağ şeyine dikkat edeceğiz. Servis 2500'de bir, 2000'de bir yağ bakımına gelin diyor. Ama ben 2000 kilometrede bunun yağını kontrol ettiğimde, yağını parmağıma damlattığımda, ki Motul 7100 kullanıyorum ben. Yağının tertemiz olduğunu gördüm. Yani ben 2500 kilometrede yağ bakımına gidecek bir şey yapmıyorum motorun yağına. Ben sürekli uzun yol yapıyorum. Gazlamaya çıkıyorum. Ve 2,5-3 litre yakıyor. 2,5 litreye yakın yakıyor motorum. Size demem o ki, yani aslında bu şeyle de konuşmak lazım bunu. Uğur motorlu araçlarla konuşmak lazım. Hani 3000, 3500, 4000 kilometrede bile gitseniz yağ bozulmuyor yani arkadaşlar. Ben 4000'i denemedim ama 3500'de gittim yani. Şu anda yağ değişimim benim mesela gittiğim zaman benim 2000 kilometre geçmiş oluyor benim yağ bakımım. Yani kilometre 2000 kilometre, 2500 kilometre fazla gösteriyor şeyden. Çünkü hep 500 kilometre, 750 kilometre, 1000 kilometre, 1500 kilometre yağ bakımlarını geciktirdim. O bakımdan tavsiye ederim yani arkadaşlar. Bu söylediklerimi dikkate alırsanız cansınız, seviliyorsunuz. Keyfini çıkarın.
Diğer RTR 200 kullanıcısı kardeşlerime de selam olsun. Onlar herhalde çok kullanmıyorlar ya da motorları alıp satmayı düşünüyorlar. Ben motordan mesela başka bir motora geçsem ben motoru yine satmam arkadaşlar. Çünkü bunlar her evde bulunması gereken temel ihtiyaçlar. Yani insanı üzmeyen, yani varlığı böyle şey değil. Yani bunu satıp yerine ne koyacaksın yani? Gidersin 125'lik Honda alırsın, başka bir şey alırsın. Yani yerine konacak motor da yok yani piyasada, onu da söyleyeyim. Ya titreşim sorunu var ya frenleri güzel değil. Ya adam yapmıştı yani her şeyi. Amortisörünü şova koymuş. Frenler çift ABS ve çaktımı oturtuyor. Lastikler de o kadar kötü değil. Yani ben blok sağlam. Bizim bu motorun bence tek sorunu Nazilli'de toplanması. O UMA, Uğur motorlu araçlar. Bu motorları toplayan arkadaşlar, yani size gerçekten hakkımızı helal etmiyoruz. Genel olarak söyleyeyim. Yani arkadaşa tavsiye ettim. Al çok güzel motor dedim. Direkt ABS kablosu lastiği kesmiş. Lastik ABS kablosunu kesmiş. Benzin hortumları motora değiyor. İşte ABS, oksijen sensörünün kabloları motor bloğuna değiyor. Hep şu yanları söktük topladık yani. Bunları da biz yapmak zorunda değiliz ya. Bir kullanıcı yapmaz yani bunları. Ya da ne bileyim bu şey kutusu, sigorta kutusu burada aşağıda geziniyor. Saçma sapan işçilik yani ya. Şunu takmamışlar. Şunu takmamışlar. Oğlum ne ayaksınız siz ya? Mutsuz mu çalışıyorsunuz? Ne, huzursuz musunuz? Uykusuz mu çalıştırıyorlar? Paranızı mı vermiyorlar? Yani lütfen ya arkadaşlar, böyle güzel motoru mahvetmeyin ya. Yani gerçekten geleceği var motorun yani. Herkese motora bineceğim diyen her arkadaşıma tavsiye ederim arkadaşlar. Daha yani bilmiyorum ben bundan daha iyi ne alabilirim bu fiyatlara. Ya aynısından bir tane daha alırım yani. NK250 şanzımanı bok gibiydi ya. Vallahi hani arkadaşa da söylemedim yüzüne karşı ama herhalde benim motoru deneyince anlamıştır yani. Ha bakın bu arada vites geçişini ters yaptım. Şöyle azaltıyor yukarı doğru, aşağı doğru arttırıyor. Zincir gerginliğime çok dikkat ediyorum. Zinciri yağlamama çok dikkat ediyorum. Onun haricinde her şey güzel. Hortumlarımız nerede? Sorun yok. Yani böyle arkadaşlar, keyfini çıkarın, binin, hoşça kalın.